Eyüp sağ kanat savunmasında görev yapıyor. Eyüp uzaktan sert vuruş ve top ağlara gidiyor.
Çok enteresan.
Sürpriz bir gol. Eyüp'ün golü. Eyüp Özkan. Karşılaşmanın henüz üçüncü dakikası.
Abdullah Yiğiter'in inanılmaz bir hatası.
Önünde sekti. Öyle zannediyorum ki o top sekince çok rahat alabileceği bir toptu ama Eyüp topu ağlara gönderiyor.
Evet.
Ve üçüncü dakikada Eyüp'ün golüyle Amedspor bir sıfır öne geçiyor.
Şu an o da zaten eee, çok üzüldüğünü gösteriyor Abdullah Yiğiter.
Abdul Abdullah'ın üzüntüsü hiç kuşkusuz tabii.
Evet. Maç sürpriz ve enteresan bir golle başladı.
İşte yeniden izliyoruz Eyüp uzaktan ki Abdullah da e, ilk yarıdaki maçta, Diyarbakır'daki maçta penaltı kurtarmış.
Evet.
Takımının galibiyetinde son derece önemli bir rol oynamıştı.
Maça maça damga vurmuştu ama enteresan.